Selamünaleyküm arkadaşlar, merhaba. Ee, manuel sondaj makinesiyle kuyumuzu açmıştık. Daha önce video çekmiştim. Şimdi de yaklaşık beş buçuk metrede suyu bulduk. Ee, altı metreyi geçtikten sonra taş çıktı tabi ama e, tabi bir metresi yakın suyumuz var tabanda. Ee, biz bu suyu işte bahçede kullanmak için, elimizi yüzümüzü yıkamak için, işte ufak tefek işlerimizi görmek için e, bir e, pompa aldık. Manuel su çıkarma pompası. E, yüz yirmi beşlik borumuzu kuyuya tabana sabitledik. altı metre aldım bu boruyu. Sonra tabanına çakıl attık. Çakıl attıktan sonra işte manuel e, pompamıza e, bağlantılarını yaptık. Sonra e, biz de ilk defa deneyeceğiz işte. Birkaç kere denedik. Ee, sizin de görmeniz için e, tekrar deneyeceğiz. E, su pompaya basalım şimdi, bakalım suyumuz gelecek mi? Evet arkadaşlar, suyumuz geliyor böyle. Maşallah, elhamdülillah. Bulanık geliyordu baştan zaten. Şimdi bayağı bir suyumuz şey yaptı, temizlenmeye başladı. Tabii bu e, temizlendikçe içili hal, içilir hale de gelecek tabii. Evet arkadaşlar. Tabii bu kuyuyu ben e, çok merak ediyordum. Bu suyu nasıl çıkartabiliriz? Çok denemeler yaptım, uğraştım ama başarılı olamadım. Ama şimdi bayağı bir çok şükür suyu çıkarmayı başardık. Allah'ıma şükür. İşte bunu biraz daha kuyuyu derinleştirmeye çalışacağım. Su daha fazla gelsin diye. O şekilde bir daha deneyeceğim. Bir metre falan daha inebilirsem aşağıya iyi olacak. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.